Nahçıvan'ın Ermeni işgali altındaki Karki köyünde yaşayan Ermeniler, köyü Azerbaycan'a iade etme hazırlıklarının sürdüğünü söyledi. 13 Kasım'da Rus Federal Güvenlik Servisi'nin, Tigranaşen köyü yakınlarında bir kontrol noktası kurduğu kaydedildi. Ancak Rus Federal Güvenlik Servisi'nin kurduğu direkt Nahçıvan'ı Azerbaycan'ın batı bölgesine bağlayan ikinci bir koridorun açılması ile ilgili olabileceği kaydedildi. Ermeniler bunun köyün dönüşü için bir hazırlık olduğunu belirtti. Ermenistan Başbakanı Paşinyan'ın parlamento oturumunda köye geri dönme sorunundan kaçındığı belirtildi. Köyde anlaşma yoksa, Paşinyan'ın neden cevap vermediği, görünüşe göre, halkın şüphelerinin boşuna olmadığı kaydedildi. Stratejik öneme sahip Kerki'nin Azerbaycan'a geri dönüşü bir takım avantajlar getirecek. Karki köyünün geri dönmesiyle Erivan-Gafan-Mehri İran yolunun köyden geçen kısmı Azerbaycan'ın kontrolüne girecek. Bu köy Ermenistan'ın Zengezur girişi olarak kabul ediliyor. Gorus-Gafan-Mehri yolunun bir kısmı zaten Azerbaycan'ın kontrolü altında. İşgal altındaki 7 Gazak köyünün, özellikle de Barhudarlı ve Aşağı Askipara'nın geri dönüşü, Ermenistan'ın Noyemberyan bölgesini İcevan'a bağlayan ve Göyçay'a giden yolun kontrolünü kaybedeceği anlamına geliyor. Böylece Azerbaycan, Ermenistan'ın bazı ana ulaşım merkezlerinin kontrolünü ele geçirebilir. Atlas Araştırmalar Merkezi Başkanı Elhan Şahinoğlu, ABD'nin ulusal ve güvenlik çıkarlarının, Güney Kafkasya'da Azerbaycan ile yakın işbirliğini zorunlu kıldığını söyledi. Azerbaycan'a yaptırım uygulanmasının ABD'nin aleyhine olacağını ifade eden Şahinoğlu, bu durumda Azerbaycan'ın ABD ile ilişkileri soğuyacak ve Fransa kaybetmek üzereyken Amerika Azerbaycan'ı kaybedecek. Bu Amerika'nın kendisine zarar verecek. Aslında Ermenilere verilen bu tür bir destek, Ermenistan'ın kendisi için iyiye işaret değil. Bu durumda Rusya da gizemli bir politika izlemeye başlayacak. Azerbaycan, ABD'nin stratejik müttefiki olan İsrail ile ortaklığa sahiptir. Azerbaycan, İsrail ile çok iyi ilişkileri olan az sayıdaki Müslüman ülkeden biridir. Biden bu tür faktörleri hesaba katarak Azerbaycan ile ilişkileri bozmamalıdır. Ermenistan'a destek mesajları göndermelerine rağmen büyük bir destek olacağını düşünmüyorum. Küçük maddi yardım sağlayabilirler, Ermenistan'a askeri teçhizat göndermezler. Aksine, Azerbaycan'la yaptırım dilinde konuşurlarsa Güney Kafkasya'yı tamamen kaybedebilir ve Türkiye ile ilişkileri daha da zorlaştırabilirler. Çünkü Türkiye, Azerbaycan'ın stratejik bir müttefiki. Yani Blinken veya Biden'ın Azerbaycan'a karşı attığı adımlar Amerika'nın kendi çıkarlarıyla doğrudan çelişecektir dedi.
Rus barış güçlerinin yetkilerini aşmaya devam ettiğini aktaran Şahinoğlu, Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, hükümetin 6 Ocak'taki çevrimiçi konferansında da, bunu kim yapmak isterse, yetki dahilinde olmayan inşaat çalışmaları yaptıklarını vurguladı. Her şeyden önce, sınır muhafızlarımızı Laçin koridoruna konuşlandırmalıyız. Bağımsız bir devletiz, sınırlarımızı kendimiz korumalıyız. 10 Kasım açıklamasına göre Rus ordusu Laçin koridorunda mevzilerini kurabilir ama biz sınırda olmalıyız. Kimin gelip gittiğini kontrol etmeliyiz. Ermeni Bakan Hankendi'ye geldi, Lavrov burada anormal bir şey olmadığını söylüyor. Ayvazyan'ın Hankendi'ye gelerek sözde Cumhuriyet'in bağımsızlığından söz ederek Azerbaycan aleyhine açıklamalarda bulunması anormaldir diye konuştu. Bunun anormal olan durumu daha da kötüleştirdiğini vurgulayan Şahinoğlu, bu nedenle devletimize ait herhangi bir iş için Azerbaycan'dan izin almaları gerekir. Yani sınırlar açık olmamalı. Rus karakolları olabilir, ancak Azerbaycan sınır muhafızları sınırı kontrol etmelidir. Rusya ne isterse, er ya da geç olacak. Bunlar bizim sorunlarımız olduğu için sınırlarımızı kontrol etmeliyiz. Çavuşoğlu haklı, bizi her zaman destekliyor. Çavuşoğlu ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Rus ordusunun sonsuza kadar Dağlık Karabağ'da değil, geçici olarak kalması gerektiğini düşünüyor. Türk yetkililer bunu defalarca vurguladılar. Çünkü orada sonsuza kadar kalırlarsa, Azerbaycan'ın milli ve güvenlik çıkarlarına aykırı bir askeri üs oluşturacaklar. Rus ordusunun 5 yılın sonunda bölgeyi terk etmesini sağlamalıyız dedi. Rusya, Türkiye ile bir yüzleşmeyle ilgilenmiyor diyen Şahinoğlu, Rusya Devlet Başkanı Putin'e hangi liderlerle iyi ilişkilere sahip olduğu sorulduğunda iki kişiyi seçti. Çin Cumhurbaşkanı ve Türkiye Cumhurbaşkanı. Putin, Erdoğan ile bazı konularda anlaşmazlığa düşse de sözünü tuttuğunu söyledi. Diğer bir deyişle Putin, Erdoğan'a büyük saygı duyuyor ve hatta ondan biraz korkuyor. Türkiye ve Rusya, bazı farklılıklara rağmen Suriye ve Libya'da işbirliği yapıyor. Güney Kafkasya'da da işbirliğini tercih ediyorlar. Elbette Rusya, Türkiye'nin Azerbaycan'da Dağlık Karabağ'da olmasını istemiyor. Türkiye, Güney Kafkasya, Azerbaycan ve Dağlık Karabağ'da, bu bir gerçek. Savaş sırasında Rusya Cumhurbaşkanı, Dışişleri ve Savunma Bakanları Türk meslektaşlarıyla telefon görüşmeleri yaptı. Elbette Rusya bunu istemiyor ama bunu kabul etmesi gerekiyor. Türkiye, Ermeniler istese de istemese de bölgede gerçek bir güç. Dolayısıyla Rusya ve Ermenistan, ileride Azerbaycan'a karşı bir provokasyon olursa bunun Azerbaycan-Türk Birliği'ne karşı bir provokasyon olacağını anlamalıdır diye konuştu. Türkiye Dışişleri Bakanlığı, Libya Siyasi Diyalog Forumu'nun Libya'da yeni yönetim yapısının seçimine ilişkin uzlaşısından memnuniyet duyulduğunu bildirdi.
Bakanlıktan yapılan açıklamada, Birleşmiş Milletler'in kolaylaştırıcılığında, Libyalıların öncülüğünde ve Libyalılar arasında devam eden kalıcı ve sürdürülebilir ateşkes ile ulusal uzlaşı çabaları çerçevesinde Libya Siyasi Diyalog Forumu'nun seçimlere kadar görev yapacak yeni yönetim yapısının seçim yöntemi üzerinde mutabakata varmasından ve bu sürecin süratle sonuçlandırılmasına yönelik açıklanan takvimden memnuniyet duyulduğu belirtildi. Açıklamada, Libya'nın egemenlik, bütünlük ve siyasi birliğine önem atfeden Türkiye'nin, birleşik yeni yönetim yapısının bir an evvel belirlenmesini temenni ettiği vurgulanarak, birleşik yönetim yapısının süratle oluşturulması, sadece 24 Aralık 2021 tarihinde düzenlenmesi kararlaştırılan genel seçimlerin hazırlıklarının yapılması bakımından değil, Nisan 2019'da Trablus'a karşı başlatılan saldırı ile petrol ablukası sonucunda ülkede kötüleşen insani durum karşısında dost ve kardeş Libya halkının acil ihtiyaçlarının karşılanması açısından da büyük önem taşımaktadır denildi. Libya'da krizin askeri çözümünün olmadığını başından beri vurgulayan Türkiye'nin yapıcı katkılarıyla Berlin Konferansı'nın tertiplenmesi ve sonuçlarının uygulanması ile sahada bir denge sağlanarak ateşkesin tesisi ve Nisan 2019'da kesilen siyasi sürecin yeniden başlamasında başat rol oynadığına işaret edilen açıklamada, Türkiye, Libyalılar arasında kapsayıcı bir ulusal uzlaşı temelinde teşkil edilecek yeni yönetim yapısına da her türlü desteği sağlayacaktır, denildi. Açıklamada, Libya halkının demokrasi özleminin gerçekleştirilmesi için Birleşmiş Milletler kolaylaştırıcılığındaki siyasi çözüm çabalarının bir kere daha sekteye uğratılmamasının önemi vurgulanarak, ülkedeki gayrimeşru yapıların askeri tahkimatı ve ateşkes ihlallerinin endişe ile takip edildiği kaydedildi.